Günaydınlar, günaydınlar. Harikulade bir gün diliyorum. Keyifle, neşeyle, huzurla, sağlıkla, mutlulukla muhteşem bir haftamız olsun. Harikulade bir günümüz olsun. Sizi çok seviyorum. Güne ilk egzersizimiz olan zenginliğin 6 öğesiyle başlıyoruz. Ben parmaklarımı kullanıyorum. Değiştire değiştire söylüyorum arkadaşlar. Beynimi şaşırtmak için bunu yapıyorum. Çok soru geliyor. Hocam neden değişik şekilde söylüyorsunuz? Hep aynı sırada söylemiyorsunuz diye. Ben mantra da yazıyorum. İşte hep de gösteriyorum böyle her ofisimde, 5 ofisimin 5'inde de böyle mantra defterlerim var. Büyük harfli, küçük harfli yazıyoruz. Bunu da Doktor Turhan Güldaş'la yapıyoruz. Çok seviyorum kendisini. Benim hayatımda önemli bir yeri var. Her gün arkadaşlar, hiç hayatımda sadece bir kere bir gün yazamadım. Son 4,5 yıldır sadece bir kere, inanabiliyor musunuz? Yani bu inanılmaz bir istikrar. Bugün de Instagram'da paylaştım. Başarı aslında küçük küçük yaptığınız işleri sürekli haline getirmenizdir diye. En değerli şey tekrar. Çünkü bilinçaltı da tekrarla öğreniyor. Gelelim zenginliğin 6 öğesine. <coughs> Özür dilerim. Ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben karlılığım, ben karlılığım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben parayım, ben gücüm, ben parayım, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben gücüm, ben karlılığım. Arkadaşlar bu videolar sadece 1,5 dakika rahatlayana kadar söylüyoruz. Evet, 2 numaralı egzersizimiz, biraz önce söyledim ama bazen böyle son ana geliyor. Lütfen tekrar edeyim. Zenginliğin 6 öğesini rahatlayana kadar söylüyoruz. Burada sadece 1,5 dakika videolar biliyorsunuz. Ben her gün 10 video atıyorum. Her biri 1,5 dakikadan sadece 15 dakikanızı alıyor günde. Pratik, hızlı, böyle keyifli, çok hızlı fayda sağlayan videolar olduğunu düşünüyorum. O yüzden 1,5 dakikayla sınırlı olduğu için de sizden ricam, siz istediğiniz gibi, yani bunu bir demo gibi düşünün. Siz rahatlayana kadar, işte parayı, ben parayım dediğinizde gerçekten para olduğunuzu hissedene kadar, ben gücüm dediğinizde güç olduğunuzu hissedene kadar, ben yaratıcılığım dediğinizde gerçekten yaratıcı tarafınızın tetiklendiğini hissedene kadar, farkındalığınızın tetiklendiğini hissedene kadar, Bunların hepsinin tüm hücrenizde hissedene kadar söyleyin arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle en değerli şey bu. İkinci egzersizimiz Gary Douglas amcamızın hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir mottosunu yine aynı şekilde belli bir sayı sınırı yok. Tüm hücrelerimizde hissedene kadar söylüyoruz. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Üçüncü egzersizimiz süper sorular egzersizi. Hep söylüyoruz, soru bize muhteşem olasılıkların açılış anahtarı. Bütün kilitleri açan ilmin anahtarı suallerdir. Einstein ne diyor? Bana bir saat verirseniz bir şeyle ilgili çözüme ulaşmak için 50 dakikasını doğru sorular sormaya kullanırım. Benim için çok değerlidir sorular diyor. Bizim için de çok değerli sorular. Mümkün olduğu kadar çok ben soruyla yaşıyorum hayatımı. Biri de bir şey söylediğinde onu da soruyla karşılık vermeye başladım. Çok ilginç bir hal aldı hayatım. Bu anlamda çok mutluyum. Neydi süper sorularımız? Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün mucizeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Bugün finansal realiteme en büyük katkıyı kimler verebilir? Bugün ben kimlere katkı olabilirim? Kimlerden katkı alabilirim? Bu muhteşem soruları sorun. Gün içinde de ben hep şunu söylüyorum zaten. Bana yazdığınızda da söylüyorum. Bundan daha iyi nasıl olur mutlaka çok yoğun kullanıyorum. Artı nasıl bu kadar şanslı olduğu çok yoğun kullanıyorum. Nasıl bu kadar şanslı olduk diyorum. Sürekli şansım arttıkça artıyor, arttıkça artıyor. Çok güzel bir duygu. Bundan daha iyi nasıl olur dedikçe de daha iyi oluyor. Evet güzel insanlar. <laughs> İşte geldik benim en sevdiğim, iliklerime kadar hissettiğim, benim hayatımı toptan değiştiren egzersizimiz şükran egzersizine. Var, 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 var dedikçe yeni gelecek şeylerin de kıymetini biliyorsunuz. Elimizde olanların var olduğunun ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hissediyoruz. Var, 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 var dedikçe varlık enerjisine geçiyoruz. Ben hep söylüyorum, hep bunu söyleyeceğim. Her seferinde tekrar edeceğim. Çünkü gün içindeki yoğunluktan biliyorum bazılarınız videoları daha sonra izleyebiliyor ya da izleyemiyor artık. Çok fazla her gün 10 video attığım için ben Çok farklı zamanlara denk gelebiliyor. Bazen izliyorsunuz, bazen izleyemiyorsunuz. Bunu da biliyorum. Ama ben size şunu çok açık ve net söyleyeyim. Bizim çıkışımız insan olarak da, çevre olarak da, ülke olarak da, dünya olarak da şükran egzersizi. Çok net var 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 dedikçe ben inanıyorum ki biz 10.000 kişi aynı anda şükran egzersizi yaptığımızda bambaşka bir noktaya ulaşacağız. Böyle kalpten şükran egzersizi yapan muhteşem bir ülkeye dönüşeceğiz. Ülkemizi varlık enerjisine taşıyacağız. Buna yürekten inanıyorum. Bambaşka bir hal alacak. O yüzden şükran enerjisi çok çok değerli. Bu egzersizi her gün yapmak çok önemli. Nasıl yapıyoruz? Nefesimizi alıyoruz. İki katı sürede veriyoruz. Başlıyoruz teşekkür etmeye. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Nefes alabiliyorum. Teşekkür ederim. Yemek yiyebiliyorum. Teşekkür ederim. Gezebiliyorum, dolaşabiliyorum, uyuyabiliyorum, uyanabiliyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sıcak suyla banyo yapabiliyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beni soğuktan koruyan bir evim var. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yürüyebiliyorum, merdiven çıkabiliyorum. Teşekkür ederim, hayattan çok keyif alıyorum. Teşekkür ederim, mucizevi bir ailem var. Teşekkür ederim, ailemle mucizevi bir ilişkim var. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Benim ailemden bile yakın hissettiğim arkadaşlarım, dostlarım var. Teşekkür ederim, korunuyorum. Teşekkür ederim, seviliyorum. Teşekkür ederim, mucizevi bir işim var. Her gün sabah ilk gelebilme heyecanını yaşıyorum. Tutkuyla işime geliyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Her gün kendim olma yolunda bir adım daha atmak için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum ve çok mutluyum. Teşekkür ederim, çok huzurluyum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hayallerimin de ötesinde bir hayat yaşıyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, ne yaptık? Güne zenginliğin altı öğesiyle başladık. Sonrasında Gary Douglas amcamızın hayat mottosunu, mantrasını, hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir mantrasını söyledik. Sonrasında süper sorularımızı sorduk. Süper 5 sorumuz var. Şükran egzersizimizi yaptık. Sıra geldi oyun oynamaya. İşte geldi, defter geldi.
Sevgili Aynurcuğumla da biraz önce canlı yayındaydı, ona yazdım. O da canlı yayın yapmak istiyor. Çok seviyoruz biz onunla canlı yayın yapmayı. Herhalde pazar günü bir canlı yayında onunla yapacağız. Evet, 1'den 5'e kadar bir sayı tutmanızı rica ediyorum. O sayıdaki mesaj size özel olacak ama lütfen 5 tane süper soru sorduk ya biraz önce egzersizlerden bir tanesinde. Bu 5 soruyu da sorun. Yani güne 10 tane soruyla başlamak müthiş olasılıkları açacak. Sordukça gelecek. Tek bir şartımız var biliyorsunuz. Tek. Olsa da olur, olmasa da olur enerjisiyle yaklaşmak. Olmasına da razıyım, olmamasına da razıyım demek. Evet, 1 numaralı soru, gözlerim kapalı, bastım. Yapmayı sevdiğim şeylerden hangileri ile hemen şimdi nakit akışı yaratabilirim? Muhteşem bir soruyla başladık. Yapmayı sevdiğim şeylerden hangileri ile hemen şimdi nakit akışı yaratabilirim? 1 numara müthiş bir soruyla başladık. Evet, 2 numaralı soru gelsin. <laughs> Bugün parayla başladık. Bak, ikinci soruda para geldi. Gerçek. Gerçek enerjisini çalıştırıyoruz. Para hakkında bilmem gereken sormadığım şey nedir? Arkadaşlar müthiş bir soru. Para hakkında bilmem gereken sormadığım şey nedir? Gerçek. Önce bir gerçek enerjisini çalıştıralım. Bazen gizli gündemlerimiz olabiliyor hayatta. O yüzden gerçek enerjisi bir çalışsın bakalım. Kendi kendimize bir gerçeği çalıştıralım. Kendimize doğruyu soralım. Doğruyu söyleyelim. Hem soruda doğru soralım hem doğru <laughs> cevabımızı verelim. Gerçek, para hakkında bilmem gereken sormadığım şey nedir? Üçüncü soru. Ya bugün üçüncü soru da çok uçuk. Sürekli parayla ilgili geliyor. Hediyeleri nelerdir? Bugün demek ki çok güzel bir para başlangıcı yapacağız haftaya. Cumartesi günü çok inanılmaz güzel bir gündü arkadaşlar. Benim için çok keyifliydi. Sizin nasıl geçti? Para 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 konuştuk cumartesi günü. Yaşadığınız böyle güzel bir şey varsa son postumun altına bekliyorum. Hadi yazın yorumlarda. Millet de okuyor böyle yorumları. Allah Allah, postla bu yorumların alakası ne diyor. Liverpool postuydu, hatta İngiltere postuydu. Onun altına yazın bakalım. Cumartesi günü para konuştuk çok ya. Bugün çok farklı bir gün. Enerjisi çok farklı demiştim. Yaşadığınız hafta sonu neler oldu? Bununla ilgili sorarsanız çok mutlu olurum. Yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, 3 numara, tüm sonsuzluklar boyunca.
500 milyar dolara sahip olmak neye benzerdi? Şimdi bir kere bu soruyu sorduğunuzda ne hissettiniz? Korku mu hissettiniz? Bir heyecan mı duydunuz? Çok mutlu mu oldunuz? Lütfen kendinize bir bakın. Tüm sonsuzluklar boyunca 500 milyar dolara sahip olmak neye benzerdi? Olan insanlar var mı? Var. Evet, 4 numaralı soru. <laughs> Açığa çıkmayı bekleyen hangi kapasitelerim var? Açığa çıkmayı bekleyen hangi kapasitelerim var? Sorun kapasitelerinizi ifşa olsun arkadaşlar. İfşanın tersine şifa. Sordukça şifalanacaksınız. İfşa oldukça şifalanacaksınız. Muhteşem bir soru. Açığa çıkmayı bekleyen hangi kapasitelerim var? O kadar çok kapasitemiz var ki hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Bütün kutsal kitaplarda bu yazıyor. Bize ruhundan üfleyen bir yaradanımız var. Evet, 5 numaralı soru. Bedenim, seni ne kadar onurlandırıyorum? Lütfen bunu sorun. Bedenim, seni ne kadar onurlandırıyorum? Sizler sadece bedenleriniz değilsiniz. Biz sonsuz varlıklarız. Bedenimiz bunun bir parçası ve çok önemli bir parçası. Çünkü dünyaya temas noktası. Peki biz bedenimizle ne kadar konuşuyoruz? Bedenimizi bu sorudaki gibi ne kadar onurlandırıyoruz? Bedeni onurlandırmak ne demek? Bedenimizle ne kadar iletişim halindeyiz? Ona soruyor muyuz? Bedenim bugün ne giymek istersin? Bedenim bugün ne yemek istersin? Mesela bugün bana bedenim dedi ki ya abi bugün beni bir rahat bırak. Akşama kadar sadece sıvı beslen, bol su iç. Bugün bir öğün yemek ye dedi ve ben bugün bunu uygulamayı planlıyorum. İşte çok böyle fantastik bir durum olmazsa bu şekilde ilerleyeceğim. Peki siz bedeninizi ne kadar onurlandırıyorsunuz? Bedeninizle ne kadar iletişim halindesiniz? Ona sorular soruyor musunuz? Bugün ne giymek istersin? Bugün ne yemek istersin? Bunlarla ilgili şunu yapmak ister misin? Buraya gitmek ister misin? Diyor musunuz? Bedeninizle ne kadar bağlantıdasınız?